İçimden geldi.
O olay an- anlatır mısın bize o anı?
Nereden geliyordunuz?
O okuldan yirmi üç Nisan'a bir şeyler almaya gidiyorduk. O zaman içimden geldi, bir sürü öptüm Türk bayrağını.
Yüzünüze mi çarptı rüzgardan bayrak?
Hayır, benim çarptı tek. O düzeltip öptü.
Peki bütün kanallarda kendini izledin muhakkak televizyonda.
Evet.
Nasıl bir duyguydu?
Güzel bir duyguydu. Evet, şaşırdım. Çok heyecanlandım. Daha bir şey olacak mı diye düşündüm.
Sabah yirmi üç Nisan kutlamalarına diye okula gönderdik. Ee, <laughs> birer lira para vermiştik. Demişler marketten bir şey alalım, bayram yerinde yeriz. O amaçla okuldan çıkıyorlar. Markete gidecekler. O arada Türk bayrağına içinden geldiği gibi davranmış. Sonra tekrar okula gidiyorlar. O arada sekiz buçukta oluyor bu olay. Ee, biz de öğretmeni telefon etti. Oradan öğrendik. E, tabii ki hoşumuza gitti. Oğlumuzun yaptığı hareket. Gerçekten çok duygulandık.
Hoş geldin.
Eren.
Ellerini bir öpeyim şöyle. Al canım, çam sakızı çoban armağanı. Canım seni de öpeyim de.
Tamam.
Eren, bu da abileri.